Herkese merhabalar. Bugün uzun tüylü kedilerle ilgili çok fazla aldığım bir soru hakkında konuşmak istiyorum. Kedimin kakası poposundaki tüylere yapışıyor. Merak etmeyin, kısa tüylü kedisi olanlar bu sorunu siz çok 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 nadiren, belki de hiçbir zaman yaşamayacaksınız. Ama Lola gibi uzun tüylü kedilerde popo bölgesindeki tüyler de uzun oluyor, kuyrukları da uzun oluyor ve maalesef bazen tuvaletini yaptığı zaman kedi her şeyi ne kadar doğru yaparsa yapsın, yani kedinin bu konuda hiçbir suçu yok. O tüyler uzun olduğu için ister istemez kakalar bazen o tüylere tutunup yapışıp orada kalabiliyor. Maalesef <laughs> bayağı kötü. Şöyle düşünün, kedi gidiyor tuvaletini yapıyor. Bütün poposundaki uzun tüyler hop yakalıyor <laughs> kedinin yaptığı tuvaleti. Kedi tuvaletten çıkıp yürürken pıt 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 arkasından düşebiliyor veya bazen hiç düşmüyor. Yanınıza geliyor kedi böyle hmm, bayağı bildiğin kokaraktan geliyor kedi. Allah diyorsun, burada bir olay var. Ama hiç merak etmeyin, çözümü çok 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 kolay. Çünkü burada kediyle ilgili bir sorun yok. Burada kedinin tüylerinin uzunluğuyla ilgili bir sorun var. Çözüm oldukça pratik. O bölgedeki tüyleri veterinere gittiğimiz zaman kestirmemiz yeterli olacaktır. Eğer kedinizi tırnaklarını kesmek için veterinere götürüyorsanız o sırada popo bölgesi tüylerinin de kısaltılmasını rica edebilirsiniz. Böylece kedimizin popişi uygun ortamı sağlamış olacak. Kaka problemi yaşamayacağız. Ama eğer ben yapabilirim diyorsanız, bunu Lola ile ben yapıyorum. Lola'nın poposundaki tüyler uzadığı zaman pıt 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 onları azıcık kısaltıyorum. Hatta nasıl yaptığımı gösterebilirsem, eğer Lola izin verirse birazdan göstereceğim. Siz yapabiliyorsanız siz de yapabilirsiniz ama burada çok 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 dikkatli olmak lazım. Çünkü makas ve kedi bir araya geldiğinde riskli. Biliyorsunuz kediler ani hareketler yapabiliyor ve makasla maalesef kedimizin etini kesme riskimiz de var. O yüzden gerçekten çok dikkatli olmak lazım. Çünkü hoşlanmıyorlar. O bölgedeki tüylerin kesilmesinden sebebini bilmediğim bir şekilde rahatsız oluyorlar. O yüzden kaçıp ani hareketler yapıp sizin işinizi zorlaştırabilirler. Ne yapıyoruz? Ben ne yapıyorum? Lola'nın hoşlandığı ve sakin olduğu bir zamanı kolluyorum. O da ne zaman? Tarandığı zaman. Biliyorsunuz Lola taranmayı çok seviyor. Taranırken o tam mayışmışken böyle bir de yatıyor zaten, yatay pozisyonda oluyor. Lola tam böyle mayışmış yatarken, tüylerini tararken popo bölgesinde tüyleri tutuyorum. Özellikle tutuyorum çünkü çok dipten kesersek yine etine denk gelebiliriz veya ani bir hareket olursa yine sıkıntı yaşarız. Böyle havadan kesmememiz lazım. Tüyleri tutuyorum. Şurası popo diyelim. Buradaki tüyler diyelim. Tüyleri buradan tutuyorum ve dışarıda kalan kısmı kesiyorum.
Yani kedi buradaysa eğer şu dışarıda kalan kısmı kesiyorum ki herhangi bir risk olmasın, herhangi bir kaza olmasın, kedimizin canını yakmayalım. Yani birkaç sorun olur kedimizi kesersek. Birincisi kanar, iltihaplanabilir, bir sürü sıkıntı. İkincisi kedi ondan sonra daha çok korkacağı için bir daha makası gördüğü an asla kesemezsiniz. Yani, yani bir de yani bir de üstüne üstlük kedinin canını neden acıtalım durup dururken. Özetleyecek olursak bu uzun tüylü kedilerde yaşanabilen bir problem. Konunun kediyle hiçbir alakası yok. Tuvaletini kedicik tamamen doğru yapıyor. O her şeyi doğru yapıyor. Ama o sinsi uzun tüyler <laughs> bırakmıyorlar. Bırakmam ben diyorlar. Ve işin en kötü yanı eğer kedi ishal olduysa, midesi bozuksa uuu, durum daha da ciddi. O yüzden o bölgedeki tüylerin kısaltılıyor olması en sağlıklısı veteriner tarafından, ama yapabiliyorsanız sizin tarafınızdan kısaltılıyor olması olayı tamamen çözecek.
Gel bakalım minicik, gel bakalım.
Evet, konu mankenimiz Lola ile size ufak bir demo yapacağız şimdi. Lola'nın önce tarayarak keyfinin yerine gelmesini sağlıyorum. Biliyorsunuz bizim minik kız taranmayı çok sever. Masaj ortamı yaratıp onu taradıktan sonra bu arada Lola'nın biraz tüylerin uzadığı ve kakasının yapışmaya başladığı bir dönemdeyiz. O yüzden çok başarılı bir demo olacak.
Uy, popon çok pis kokuyor Lola.
Rahat kesebilmem için yan yatması lazım Lola'nın. O yüzden yan taraflarını tarıyorum ki Lola biraz yanına yatsın. Böylece açımız kolaylaşsın, açımız netleşsin ve Lola yanına yattı. Ve görüyorsunuz kaka problemimiz popodaki. Şimdi onu hemen temizliyorum. Öncelikli olarak tuvalet kağıdıyla o kakayı tutuyorum. Çekiyorum. Genelde çekince geliyor ama bu sefer çok yapışmış ve tam kakanın olduğu yeri hafifçe kesiyorum. Ete gelmediğini biliyorum. Biraz uzakta duruyordu çünkü, o yüzden <laughs> özgüvenle rahat rahat kestim. Şimdi ne yapacağız? O bölgedeki uzun tüyleri kısaltacağız. Biraz önce anlattığım gibi parmağımla tutuyorum ve dışarıda kalanları bir güzel kesiyorum. Bu arada itiraf edeyim, biraz yamuk yumuk kesiyorum. Hiç şekle dikkat etmiyorum. <laughs> Güzel gözükecek mi, gözükmeyecek mi? Hiç dikkat etmeden kesiyorum. İlk başta biraz yamuk yumuk gözüküyorlar ama tarandıktan sonra bir noktada gayet iyi gözüküyor. <laughs> Merak etmeyin. O bölgedeki birçok tüyü, hatta mümkünse kuyruğun bir kısmındaki tüyleri bile temizliyorum. O bölge ne kadar temizlenirse, ne kadar tüyler kısalırsa bu problemde, kaka yapışma problemi de minimum olacağı için <laughs> olduğu kadar, kesebildiğim kadar kesiyorum. Tabii ki Lolişimiz çok da mutlu değil bu durumdan. Bu arada özellikle belirteyim, eldiven giymiyorum daha rahat çalışabilmek için. Ama hijyen açısından istiyorsanız tabii ki eldiven de giyebilirsiniz. Sonrasında ne yapıyorum? Ellerimi bir güzel yıkıyorum.
Hijyen açısından ellerimizi bol bol köpük ve suyla yıkamamız, sabunla suyla yıkamamız yeterli olacaktır. Üzerine bir de kolonya, tamam. Sonrasında da sinirlenen, mutsuz olan Lola'yı mutlu etmek için ona çok sevdiği macunundan veriyorum ki bu kötü tecrübeyi unutsun, biraz mutlu olsun, yüzü gülsün bizim minik kızın, değil mi?
Evet, size kedinizle mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.